Bilecik'ten sevgiler, saygılar, selamlar. Osmanlı'nın kadim şehri, kuruluş yeri Bilecik. Şeyh Edebali Türbesi'nin olduğu yerdeyim. 5. ayın 20'si 2025. Ertuğrul Gazi diyor ki, bak oğul, beni kır, Şeyh Edebali'yi kırma. O bizim boyumuzun ışığıdır. Terazisi dirhem şaşmaz. Bana karşı gel ama ona karşı gelme. Bana karşı gelirsin üzülürüm, incilirim. Ona karşı gelirsen gözlerim sana bakmaz, baksa da görmez olur. Sözümüz Edebali için değil, sen ceyiz içindir. Bu dediklerimi vasiyetim say. Ertuğrul Gazi. Selamun aleyküm, aleyküm, aleyküm selam.
Şeyh Edebali diyor ki insanı yaşat ki devlet yaşasın.